Meriç, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Basketbola başlama hikayen nedir?
Basketbola ben babam sayesinde başladım. Annem de dahil oldu bu hikayeye ister istemez. Babam zaten basketbol antrenörüydü. Zaten spor okulu vardı. Onun çalışmaları oluyordu. Ben de onunla birlikte gidiyordum. Bir şekilde orada kendi kendime başladım. Sonra da bir şekilde devamı geldi.
Bir idolün var mı?
İdolüm olarak annemle babamı söyleyebilirim. Hayatım boyunca hep bana gitmem gereken yeri, yapmam gereken doğruları, yapmamam gereken yanlışları anlattılar. Ve hiçbir zaman da yanılmadılar bu konuda. Bu yüzden idolüm olarak kesinlikle onları söyleyebilirim.
Bir lakabın var mı?
Lakap olarak benim ilk profesyonel senemden kalma MK dedikleri işte isimlerimin baş harfleri var. Yabancılar ismi söylemekte zorlandığı için bir keresinde Peyton'a ilk demiştim, bana MK diyebilirsiniz diye. Oradan sonra bütün takıma bulaştı. Türkler de bana ondan sonra işte makarayla karışık MK demeye başladı.
Maçlara hazırlanırken bir ritüelin var mı?
Maçlara hazırlanırken genel hani çok böyle spesifik bir detay yok. Hani müzik dinliyorum. Müziklerde öyle çok hareketli şeyler olmuyor. Hani kafa dağıtmak için işte takım arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Maçın stresinden bir tık uzaklaşmak için. İyi oluyor açıkçası.
Kariyer hedefin neler?
Aliağa Petkimspor'la ilk önce Avrupa Kupalarında başarılar yakalayıp ondan sonra bir Euroleague takımına transfer olmayı çok isterim açıkçası. Milli takımında bir parçası olmak mükemmel olurdu.
Basketbol dışında vaktini nasıl değerlendiriyorsun?
Basketbol dışında çok hareketli bir hayatım yok. Arada arkadaşlarımla dışarı çıkarım kahveye. Arada maç izlemeye bana gelirler. Yani değişik aktivitelerde bulunmaya çalışırız. Onun dışında genelde evde Netflix izlerim. Hani diziler, filmler.
En son ne izledin?
En son Suits izledim. Suits çok güzel ve inanılmaz uzun bir dizi. Son 3-4 aydır falan onu izliyorum, hala bitmedi.
Son olarak da sezon öncesi hazırlıklar nasıl gidiyor?
Sezon öncesi hazırlıklar bence çok güzel gidiyor. Çok güzel bir hava yakaladık takımla birlikte. Herkes çok tatlı insanlar, hani yeni yeni karakterler, yeni arkadaşlıklar, yeni abi kardeş ilişkileri ve takımın kimyası bence gayet iyi. Herkes birbiriyle iyi geçiniyor, herkes birbirini tabii ki tolere edebiliyor bazı durumlarda. Ve bence bu çok önemli bir şey. Bir takımda bunu yakalamak çok basit olmuyor. Bir de 7 yabancı ile birlikte. Bu çok önemli bence.
Taraftara bir mesajın var mı?
Sizlerin desteğinizi bekliyoruz. Biliyorum Aliağa çok güçlü taraftarlara sahip. Daha öncesinde tecrübem var ve bu sene de sizinle birlikte hedefe.